Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarınızın severek yiyeceği lezzetli bir köfte tarifi paylaşmak istiyorum. Ve bunu da çok şirin bir şekilde servis edeceğiz. Buzdolabında dinlendirmiş olduğumuz köfte harcımızı şimdi şekil veriyoruz. Köftelerimizi şekillendirdik. Ben borcamımı bir kaşık sıvı yağ ile yağladım. Köftelerimi o şekilde üzerine dizdim. Üzerine yağlı kağıt kapatarak yüz seksen derece fırında kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. Isı, fırınımızın ısısını kendi fırınımıza göre ayarlayabiliriz. Hani yüz seksen derece olarak belirtiyorum ama bu fırından fırına göre de de değişiklik gösterebilir. O yüzden kendi fırınınıza göre ayarlayın. Son beş dakikaya kala da ben yağlı kağıdımı alacağım. Üzeri biraz daha kızarsın diye. Dilerseniz bunun yanına patates de koyabilirsiniz ama ben spagetti ile servis yapmak istediğim için koymadım. Sade bir şekilde pişireceğim. Köftelerimiz pişti. Şimdi servise hazırlayabiliriz. Havuçtan gaga yapıyoruz. Köftelerimiz servise hazır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.